Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeceğim. Ve bu videoyu çekmek için gerçekten birkaç çekimin gelmesini bekledim. Ee, çünkü bu, bu videoda aslında ne kadar bir apartmanlardan, kiralıklardan işte ne kadar yapabilirsiniz? Bunun bir özeti aslında ne kadar kazandığımı göreceğiz şimdi. Öncelikle bunu açmadan önce şuna söylemek istiyorum. Buradaki çekin içindeki müşterilerim Aralık ayında taşındılar. Ama ben daha yeni çeki alıyorum. Evet arkadaşlar, maalesef böyle şeyler oluyor ve çok çoğu zaman oluyor. Daha Kasım ayından beri beklediğim çekler var. Ee, bu neden oluyor diye soru, sorarsanız aslında o kadar çok sebebi var ki. Öncelikle apartmanlar evler gibi çalışmıyor. Komisyonlar çok farklı oluyor. Ee, o yüzden tamamen ayrı tutuyoruz yani. Komisyon konuşmaları olsun, müşteri portföyü olsun, her şey çok farklı oluyor. Yaptığınız işlemler çok farklı oluyor. Apartmanlarda e, genelde taşındıktan altmış gün sonra artık proses ediyorlar çekinizi. Yani müşteriniz apartmana sadece taşınmakla kalmaması gerekiyor. Kontrat yapıldığı için bazen kontratlarını feshedebiliyorlar ya da hiç ödemeden kaçabiliyorlar. Böyle şeyler olduğu için emin olmak istiyorlar bu müşterinin kaldığını. Bazı apartmanlar otuz gün, bazı apartmanlar altmış gün süre sonra kontratınızı, şey, e, çekinizi hazırlıyorlar. Ama apartmanda hazırlamıyorlar bu çekleri. Com, e, corporate'a gidiyor. Corporate'da bu çekleri düzenliyorlar ve sıraya alıyorlar. Sonra bu çekleri hazırladıktan sonra ana adamın, yani o binanın sahibi gelip teker teker imza atması lazım. Bazen o adam üç haftalık yurt dışında olabiliyor. Bazen bir ay olabiliyor ve bu çok çok yaşadığım bir şey olduğu için gerçekten artık alışma sürecine girdim. Artık alıştım tamamen yani. Hiç artık beklentide değilim çekimin ne zaman geleceğine dair. Ne zaman gelirse artık. Ama ilk başlarda çok zor oluyordu. Çünkü buna hani bu çek için başka bir geliriniz olmadığında bu parayı bekliyorsunuz ve çok ihtiyacınız oluyor bazen. Bazen hiç gelmiyor ve çok zor durumda kaldığım zamanlar olmuştu. Ama artık öyle değil çok şükür. Yani öyle bir durumda olmadığım için. E, zaten bir birikmişim olduğu için ve çok müşteri aldığım için artık e, ne zaman gelirse o zaman kullanabiliyorum paramı çok şükür. Neyse, bu şekilde, o yüzden altmış gün sonra geliyor ve altmış günü bazen geciktiriyorlar. Neden? Çünkü ya oradaki şirket, yani apartmandakiler yollamayı unutuyor invoice'ı corporate'a. Ya işte corporate'dakiler kaybediyor. Ya işte bilmem ne oluyor. Bir de onu mail ediyorlar. Postayla geliyor, yaklaşık iki hafta sürüyor. Bir de bize gelmiyor. Bizim şirkete geliyor. Çünkü bizim şirket de bir pay alıyor bu yaptığımız işlemlerden. O yüzden yani çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ben e, şimdi bakayım bir tanesine, çünkü galiba isimleri yazıyordu müşterilerimin.
Onu da göstereceğim. Tabii isimleri değil de hani kaç tane kiralık olduğu da yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini ben Aralık ayında yaptım. Hepsi değil ama dört tane miydi? Hemen bir emin olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı müşterimin, e, kiralığı var burada. Bunların hepsi Aralık ayında olması lazım. Evet. Hemen hemen evet. Aralık ayında hepsi taşındılar. Aralık ayında yaptığım altı tane müşterimin kiralığı geldi bana. Tamam arkadaşlar, şimdi tahminleri alalım. Yani bir apartmandan kiralıklardan altı tane. Bir tanesi sayılmaz aslında, o kadar düşük ki parası. Neyse ama ne kadar olabilir, ne kadar tutmuş olabilir? Onu bir düşünün bakalım. Ben de o sıra zarfı açayım. Evet arkadaşlar, burada bir şey göstermemem gerekiyor mu acaba? Emin olamadım. Neyse ben sadece parayı göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere, görüyor musunuz bilmiyorum. sekiz bin yüz altmış iki dolar. Bu sadece benim payım. Bir de tabii ki yani daha fazlaydı ama biz şirketimizle bölüşmemiz lazım. Özel per kendi müşterilerimizden, yani benim getirdiğim müşterilerden sadece <clears throat> yüzde yirmi, yirmi alıyorlar. Ama onların verdiği müşterilerden çok az alıyorum arkadaşlar. Yaklaşık yüzde otuz alıyorum sadece. O yüzden çok yapmamayı <laughs> tercih ediyorum. Kendi müşterilerim, müşterilerimle ilgilenmeyi tercih ediyorum. Kendi leadlerimle. Şöyle gösterebilirim rakamları. Dur bakayım gözüküyor mu? Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesi <clears throat> zaten sayılmıyor gibi bir şey. Çünkü yüz yetmiş yedi dolar almışım sadece. Para paradır tabii. Sevinelim yine de. Ama yüz yetmiş yedi dolar diğerlerinin yanında arkadaşlar, bir tanesinden mesela iki bin dolar. Bir tanesinden işte bin altı yüz dolar. Bir tanesinden bin yedi yüz dolar civarları. <clears throat> Şöyle göstereyim arkadaşlar. İşte bir tanesinden bin yedi yüz almışım. bin üç yüz, işte iki bin, bin altı yüz civarı. Bir tanesinden yüz yetmiş yedi, işte o benim patronumun müşterisiydi ve çok düşük bir yere girmişti, işte sekiz yüz dolarlık mı ne? O yüzden bu kadar aldım. Sadece yüzde otuzunu almıştım. Böyle arkadaşlar, böyle şeyler de olabiliyor arada maalesef ama para paradır, yapacak bir şey yok. Yani bence güzel, güzel bir çek aldım. Hepsi aynı anda gelmesi çok güzel oldu. Çünkü çok bekliyordum uzun zamandır. Yaklaşık beş aydır bu çekleri bekliyordum, bu paraları bekliyordum arkadaşlar. Yani ne yapacağız işte. Emlakçılar çok çalışıyor bu arada.
Böyle. Bu da total işte. Yani bazen böyle işte şey diyorlar yani emlakçılar yani hayır işte kiralık yapılır mı? Hayır işte kiralıktan o kadar para. Arkadaşlar kiralıkta bu müşteriler mesela apartmana girdiler ya, ben hiçbir şey yapmadım. Apartmanı gezdim onlarla. Apartmanı gördük. Application'larını ben yapmıyorum, başvurularını. Kendileri yapıyor. Başvuruyu da apartmana zaten yapıyorlar. Online bir şekilde. Ve apartman ilgileniyor bundan sonra. Sadece benim adımı yazıyorlar referral'a. Yani emlakçıysanız apartmanlardan para almak inanılmaz kolay. Tabii ki bazen çok geziyorsun, bazen çok apartman hani göstermen gerekiyor, bulman gerekiyor istedikleri. Ama biz zaten hani ben artık profesyonel olduğum için bu işte gerçekten artık o kadar çok apartman gezdim ki zaten nokta atışı yapıyorum. Ben bir müşterinin yirmi tane daire gezmesi hiçbir anlamını görmüyorum. Hiçbir mantığı yok çünkü hepsi zaten hemen hemen aynı. İstediği şeylerin önemli, önemli olan istediği şeylerin bulunması, konumu, fiyatı, eğer her şey varsa zaten ve istediği gibi bir apartmanı gösteriyorsam, yok hani bu değil de başka bir şey bakalım diyorsa bu boştur yani. Hani çünkü zaten neden neden bunu beğenmedim mesela ve söyleyeceği bir şey yok. Yani biraz daha opsiyonlarımızı açık tutalım. Bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Hele Houston marketinde bulduysanız gerçekten direkt başvurmanız gerekiyor. O daire iki günden üç günden fazla boşta kalmıyor. Ki bu dairelerde daha kiracı çıkmamışken böyle düşünün. Yani iki üç hafta önceden sizin zaten daireyi, kendi daireyi göremiyorsunuz. İçeride kiracılar olduğu için. Başka örnek bir daire gösteriyorlar size ve öyle tutuyorsunuz Houston'da. O kadar çok hani boşta kalmıyor çoğu zaman daireler. Ee, öyle arkadaşlar ama ev satışı böyle değil. otuz gün bir süresi var. otuz gün içerisinde evraklar var. İmzalaması gereken müşterinin otuz tane belge var ve hepsini siz kendiniz hazırlıyorsunuz. Inspection'ını, appraisal'ını, her şeyi siz ayarlıyorsunuz. Loan officer'la birebir görüşüyorsunuz. Yani o otuz günde o kadar çok stresli şeyler var ki ve sonunda olmaya da biliyor arkadaşlar. Sonun, son dakika vazgeçenler mi derseniz, feshetmek isteyen mi derseniz, evde sorun çıkan mı, inspection'ı, evin de şeyine baktıktan sonra sorunlarına, giderlerine falan sorun çıktığında vazgeçebiliyoruz. Yani her şey olabiliyor arkadaşlar. Bu otuz gün daha fazla bir süreye de mal oluyor. Ve üstüne arkadaşlar aylarca müşteriyle ev geziyoruz. Tabii ki bir şey sinmesi lazım içlerine. Ben yine yapıyorum, çok seviyorum. Ya emlak zaten çok sevdiğim için yapıyorum. Ama ben farkını size anlatmaya çalışıyorum. Yani ne kadar kolay olduğunu göstermeye çalışıyorum. Ben bir ayda Yerimden neredeyse hiç kıpırdamadan Aralık ayında hatırlıyorum. Hiç zaten yani çok öyle şey yapamadım. Ee, müşteri toplayamadım. Bunlar çoğu benim çok yakın arkadaşlarım sağ olsunlar. Benimle çalıştılar. Onlara çok güzel apartmanlar buldum ama inanılmaz kolaydı. Size bunu söylemeye çalışıyorum. Sırf emlakçısınız diye, yani bir emlakçı eğer bunu izliyorsa ya da olmak istiyorsanız sakın sadece ev satmakla kalmayın. Apartmanlara nasıl yapmanız gerektiğini, eğer sadece apartmanlarla çalışmak istiyorsanız da bana e-mail atabilirsiniz, bana sorabilirsiniz, sizi şirketime alabilirim. Oradan bir sürü leadler geliyor. Kendi müşterileriniz şu an yoksa, portföyünüz yoksa o portföyü oluşturana kadar bizim müşterilerimiz var işte, yani şirketin size verdiği. Çünkü onlara durmadan, bizim şirkete durmadan müşteri geliyor. Size yardımcı olabiliyorlar yani. Sadece komisyonu az oluyor biraz ama yine de para paradır arkadaşlar. Deneyim kazanıyorsunuz ve çok şey öğrenmiş oluyorsunuz böyle. Böyle arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyatı iyi mi? Ee, benim için iyi. Bence kiralıktan on numara. Hiç bazılarında çünkü hiç apartmanı bile gezmedim. Kendileri gezdi. Sadece adımı yazmaları gerekti ve adımı yazdılar. Ben de öyle invoice yolladım. Yani çok kolay para aslında. Gerçekten emlakta bazen kolay para oluyor. Bazen de çok zor para oluyor. Çok stresli oluyor. Saçımın başımın döküldüğü günler oldu ağlamaktan, stresten çok zor günler de geçirdim. Bunların hepsini zaten konuşacağım yakında. Ben sadece bu çeki bekledim. Sizinle paylaşmak istedim. Aklınızda bulunsun. Genelde emlakçılar çok paylaşmayı sevmez ya da ne kadar kazandıklarını göstermek istemezler. Ben öyle değilim. <laughs> Şimdilik. Çünkü bir zararını görmedim daha. İleride zararını görürsem paylaşmayı bırakacağım. Böyle arkadaşlar bir kısa video. Teşekkürler izlediğiniz için. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Dediğim gibi başka sorularınız varsa da ya videonun altına ya da e-mail üzerinden yazabilirsiniz. Çok teşekkürler.